Ay ben, ah sen, o ben, kahvaltı hazır.
Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Oo, ellerine sağlık. Hadi hoşça kal.
Kahvaltı yapmadan mı gideceksin?
Anne babam uyanmadan tüymem lazım. Hadi görüşürüz.
Aa saçmalama Ayben.
Günaydın annem.
Bana bak, kahvaltı yapmadan çıkmak yok.
E tamam, seni mi kıracağım? Harika olmuş annelerin güzeli. Hadi yine öpeyim. Anneciğim bak benim gitmem lazım. Tamam mı?
Ah sen böyle kahvaltı yapılır mı kızım?
Anne ya bugün Selin'le okulu kıracağız, tamam mı? Sesini çıkarma hadi. Hadi bay bay.
Ama kahvaltı hazırlamıştım ben.
Bunlar hayırdır, koordine mi oldular? Nasıl kaçarlar bir anda ya?
Kaçan kaçtı Aslancığım, gel kahvaltı et.
Ayben! Aslan! Aslan! Ben şimdi onlara sorarım. Hayatım zaten canım bir şey istemiyor. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Beni bekle.
O ben kızım, bari sen bir şeyler ye.
Olmaz. Benim babama yetişmem lazım.
O ben hadi hadi bir şeyler atıştır hadi bebeğim.
Görüşürüz, öptüm.
Cücü, anne, kahvaltı hazır, hadi gelin.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.